Selamun aleyküm. Aleyküm selam cemaat-i Müslümin, mümin, mürit ve mürit kardeş. Hepinize sevgiler, saygılar ve selamlarımı iletiyorum. Bugün Ramazan'ın 12. gününde suallerinizi cevaplamaya, sizi mutlu etmeye, huzurlu etmeye, ya hocam aklıma bu da takılmıştı acaba cevabını verebilir misiniz demeye devam ediyorum ve ilk sualime geçiyorum. Hocam lebalep oruç açılır mı? Lebalep açılması eski Ramazanlarda kalmıştır. Yılların bir geyiği var. Eski Ramazanlar nerede efendim? Eski iftarlar daha güzeldi. Ne güzel masalarda olur. Onu yapma imkanımız var mı? Artık en azından şu şartlarda bir arada böyle hınca hınç tabiri caizse. Hani derler ya, ceza sahası ana baba günü efendim tabiriyle iftarlarımızı açmak mümkün değil. Hatırlarım. Bundan birkaç yıl evvellerinde yani Sultanahmet'te bir iftar açardık ki sofra böyle ucu bucağı yok derler ya efendim, tamamen öyleydi. Öyle bir sofralarda kutlardık. Yerdik, içerdik, eğlenir, güzel sohbetler ederdik. Nerede kaldı o eski Ramazanlar diyeceğim ama gerçekten bu eski Ramazanlar nerede kaldı diye diye gerçekten Ramazanları eskittiler, kötü ettiler. Allah'ım ya Rabbim, geliniz başınıza düşsün. Hocam sizin büyücüler acaba LM geri döner mi? Onun için büyü yapar mısınız? Büyü, sihir, bunlar günah kardeşim. Kardeşim ben böyle şeylerden uzak durun. Ben böyle şeyler yap isterseniz sizi özel bir muayeneye çekerim. Ama bunu burada söyleyeyim. Ama ben böyle bir şeyle kalkışmam. Yani LM niye geri dönüyor efendim? Her şeyin tadı, tuzu, biberi zamanında güzel. Yani iftar zamanında açılırsa iftar. Zamansız açılan iftar iftar değil. O yüzden yani sahur da öyle. Başka şeyler de öyledir. Zaman çok değerli bir şeydir. O yüzden onun zamanı o zamandı. Bu zamanda işi olamaz. Yani paralel evrende yaşamıyorsak bu zamanda Leyla ile Mecnun devam edemez. Dedikten sonra da diğer sual bize geçiyoruz. Hocam orucu tutarsam orucum kabul olur mu? Yine bir süper zeka, bir şaka. Bu suali ben daha önceden cevapladım diye düşünüyorum. Cevaplamış da olabilirim. Beni yine tonguya düşürüyor olabilirsiniz. Kendimi Fatih Portakal gibi hissetmek istemiyorum. Şu an size atarlanmak, agresif agresif konuşmak istemiyorum. O yüzden düşünüyorum. Tut kardeşim. Sen hem orucu arkadaşını tut hem de gerçekte orucu tut. Bakalım hangisi daha çabuk kabul olur. Ya da hangisini çabuk bırakabiliyorsun. Oruç arkadaşın senin bu kadar tutmana müsaade ediyor mu? Bunlar önemli şeyler. Yani o yüzden bu konular hakkında detaylı bilgiye de bak. Ben bir şey diyeceğim. Eksik kalır. Eksiklik de tam olmama hali. Tam olmama hali de bir eksiklik yaratır. O yüzden burada bir ne vardı? Paradoks var. Paradokslar insana yakışır mı? Yaraşır. Ama boş ver. Yani o yüzden de çok da bir şey demek istemiyorum. Ve bu sayede böyle bitirdikten sonra bugünü de böylelikle bitiriyorum. Hepinize hayırlı uğurlu iftarlar diliyorum. Afiyet bal şeker olsun fakir fukara. Garip kurabayı da unutmuyoruz. Yediriyoruz. Diyor mu? Haydi bakalım. Teşekkürler, güle güle. Bunlar böyledir. Selametle.